Yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Şaman serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Savaşçı serimizin yanı sıra burada da ufak ufak güncellemeler yapıyoruz. Bunları da elimden geldiğince sizlerle paylaşıyorum. Simya denemelerinin olduğu ve şamanımızı sunağa hazırladığımız güzel bir video oldu. O halde sizlere keyifli seyirler dileyerek simya denemeleriyle videomuza başlayabiliriz. Tamam, o zaman kusursuza safir deniyoruz. İki sayfa topluyorum o zaman. Hadi abi, sizin yüzünüzden bir manyaklık yapacağım. Haydi bakalım, bismillah dedik, topluyoruz abi. yirmi tane alacağım. on yedi buçuktan hesaplasak ortalama. Gerçi şu on sekize kadar olanı toplayacağım işte ya. Ulan efsunla efsunsuz ne varsa topladık be. yirmi iki tane al, güven bana. Kaç oldu şu an? on altı, on sekiz, on dokuz. Zaten yirmi iki alacağız gibi duruyor. yirmi bir, yirmi iki, on sekiz buçuğu almayacağım. Hadi hoca, o zaman bismillah deyip şöyle sağ köşeden başlangıcımı yapıyorum. Tabi saflıkta yapıyorum. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah. Neyse olur ilkten. İlkten olur. Bir şey olmaz. İlk parlağımızı aldık. Şöyle oğlum işler kötü gidiyor. Bir daha denedik, güzel. Bir daha yanarsa C ikiden devam edeceğim bu arada. üçü sevmiyorum ben ya. Bizim C'miz iki abi. Aga ben bir şey denerken hareket etmem lazım ya. Gerçekten bir hesabın oynaması simyanın başarısız geçmesine etkenmiş o oyunda. <laughs> Şu aradan devam edelim. İki başarısızı üste atarak. Abi hareket edesim geliyor benim ya niyeyse. Hareketsiz kal. Sabit durmalı şart. Tamam. Sabit kalıyorum. Sizi dinliyorum. Aynen. Sabit durunca geçiyormuş gerçekten. Tamam hoca, güzel gidiyoruz. Bir daha denedik. Bir parlak daha aldık. Abi bir daha denedik. Güzel. Hemen şu aradan tık. İyi. Tamam, şu kalsın bir köşede de. Şu da kalsın şöyle. Şu parlakları bir üstte deneyelim bakalım. sekiz parlak. Hepsinin başarılı geçmesi lazım değil mi kusursuza gitmek için? Hoca o zaman yarısını burada, yarısını da köyde deniyorum. Çünkü çok fazla köy köy diyen, bir de burası diyen var. Başlıyorum hoca. Haydi bakalım. Bismillah. Güzel. İlk terto geldi. Şunu da denedik. Tüh. Köye gidelim. Biraz da köyde deneyelim. Haydi bakalım. Bismillah diyelim. Şşş. Lan envanterde de yer varmış şansa. <laughs> Alsın adam ya, niye vermiyordu? <laughs> Yok abi, niye uğraşacağız adamla ya? Dur, işimiz gücümüz var şimdi. Bak attığın geçer inşallah dedi. Adamı da yormadık. İnşallah simyacı da bizi yormayacak. Haydi bakalım bismillah. Burası işte birazcık can yaktı. İyi. Şuradan bir terto alırsak çok güzel. İki taneyi deniyorum kanka. Baktık Efsun gelmiyor, devam edelim. Başarılı olacak mı onu da bilmiyoruz gerçi ama. İlk denediğin geçerse Miko'ya zarar yok. O zaman deniyorum. Haydi bakalım. Yandı abi. Hiç soğutmadan diğerini atıyorum hemen. Ne geldi? Duvar geldi. iki yüz on zarar. Efsoları bir şurada atayım ya. Bakayım efsolar geçer mi? Tamam geçti. Şimdi burada hiç yanmadan gidersek oluyor mu bir şey? Olmuyor ki. Bir tane daha almam lazım değil mi? Hadi bakalım deniyorum abi. Bismillah. Yandı. Çok güzel yandı. Oh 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 oh. Bir daha deneyelim. Ben biliyorum ya, güzel efsun gelecek. üç K on alacağız buradan bu akşam. Şeddi Hoca senin simya da gidiyor. Haydi bismillah. Yandım Allah yandım. Kim denettirdi hoca bana bunları ya? Çok yanıyor evet. Ama şimdi bir anda böyle zarar edince de burada kalmak biraz garip durdu be. Ama şimdi alsak falan filan. Yok aga ya, buradan kurtaramayız gibi. Alıyorum abi Miko'yu. Allah'a emanet. Deneyelim gitsin bakalım. Kalan simyaları da satarız. Bakalım belki güzel bir şey gelir.
Bismillahirrahmanirrahim. Önce kusursuza geçmesi lazım. Yanması iyi olur İsa Hoca. Denedim. Paramı bitirecek ulan. Ben böyle bir şey görmedim. Ben de görmedim. Demek ki simya denemek bize haram ya. Biz başka işlerden kazanmaya bakalım. Mikosafir arkadaşımıza verdim. O denedi getirdi bakalım. Güzel, kusursuza geçmiş Allah'tan. Efsun da savaşçı şaman savunma şeklinde gelmiş. Alev deneyelim. He he aynen. Lan ben daha sizi dinler miyim la? İlk ve son abi. İlk ve son sizi dinleyişim yani şu simya konusunda. Abi pazarda şöyle bir tane yeşim var. Şamanımız için tek H P H P yenilemeli bir yeşim düşünüyordum. Yanında H P üretimi falan da var. Ve bunun dışında piyasada bir tane yeşim kalmış. O da şöyle bir efsunu yok. Ve bir sonraki H P H P yenileme olan beş yüz won'dan başlıyor. Ben bunu en iyisi alayım. Yakında şamanı sunağa atacağım çünkü. Orada ihtiyacım olacak. Şamanımın üstündeki tüm won'u da alıyorum şöyle. Toplamda dört yüz altmış bir won'a ulaştık. Abi ekranı vermeyi unutmuşum. dört yüz altmış iki won'a çift C P C P yenilemeli bir tane Grena aldık bu arada. Bu arada premium pazar olmadığı için Safir'i de hala pazara kuramamıştım. Öyle duruyor. Sağ olsun arkadaşımız bunun için bir tane Miko Safir'ini feda etti bize. Kendisi oyunu bıraktığı için çok önemsemedi ama oyuna başlarsa bir gün inşallah karşılığını fazlasıyla ödemeye çalışırız. Yine tekrardan çok teşekkür ediyorum kendisine de. Ve bunun dışında üstte denediğim simyalar vardı. Şöyle Mitsimat ya da Efsolar falan. Bunları da açıkçası artık pazara kurmak lazım. Birkaç tane Efso'yu da arkadaşımız verdi sağ olsun. Burada bir tane Yakut varmış. Başka da bir şey kalmadı sanırım. Şimdi güzel bir pazar kuracağım. Şunları hemen bir pazar çarımıza verelim. Bu arada müzayededen zar zor bir tane de fırtınalı seçim sandığı alabildim. Bunu da verelim satmak için. Şurada bir tane P T F sunamız var. Özütlerin hepsini bir araya getirip öyle satarım herhalde. Daha eşya deposundan indirmemiz gerekenler de var. Bir arkadaşımıza da dört yüz won vermiştim. Onun geri dönüşünü yapıyor şimdi. Bunu verirken video kaydını almadım sanırım ama envanterimizdeki paradan az çok anlamışsınızdır dört yüz won eksildiğini. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu da gerçekten ilaç gibi geldi. Abi sonunda pazar kurabildim. Vallahi o kadar çok ıvır zıvır şeyler çıktı ki. Yani buradan yaklaşık kaç won çıkar? Yani kabataslak bir hesap yapsak buradan yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz won civarı bir para gelecek. Ön sayfaya da full yeşil şans kutusu koydum. Pazarımızı aktif edebiliriz. Halen daha envanterimizde kurulacak ıvır zıvırlar var. Bunları da ekleyeceğim bir ara. Evet, artık şamanımızın simyalarını da takma vakti geldi. Bunları hızlı bir şekilde artı basalım. Bunu daha kolay yapmanın bir yöntemi yok mu ya? Böyle her seferinde tek tek sürükleyeceğiz mi? Neyse ben şunu artı altıya kadar basayım geleyim abi. Abi şükürler olsun artı altı oldu ya. Kaç tane fasulye gitti şuraya bak. Yaklaşık yüz seksen yüz doksan arası fasulye harcadık ya. Pazardan biraz daha fasulye alıp geleceğim. Bundan sonrasını pembe fasulyeyle devam edeceğim. Yeşille olacak gibi değil bu iş. Bu arada şöyle bir üçgen kurdum. Bu şekilde artı basınca çok kolay oluyor bu arada. Hemen tık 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 arka arkaya böyle seri bir şekilde basabiliyorsunuz. Artı dörde basarken çok gerekmez de artı altıya kusursuz basarken gerçekten yoruyor. Şunları da yüz yüz ayırdım hatalı basarsam falan diye. Bir alttan bir üstten öyle denk gelsin. Pembe fasulyeyle daha kolaymış ya bu iş. Direkt artı altı oldu, güzel. Çok yormadı vallahi maşallah. Yalnız şöyle bakınca buradan da H P gelecek. Yeşimden de H P aldığımızda Allah çiçek gibi olacak. Hadi bakalım. Şimdi burada yeşimimize sağ tıklıyoruz. Abi eski kullandığımız yeşimle aynı, aynı bu arada efsunları. Bu da öyle denk gelmiş. Evet, panelimizden şöyle yeşime kerpeten sürüklüyoruz.
Bastık. E T P çıktı. Olsun, nasip değilmiş. Hadi bakalım bu çıkar mı? Bastık abi. Bu da çıkmadı. Neyse, nasip değilmiş diyerekten şunları da takalım. Hadi bunlar da hanemize hayırlı olsun. İki parça kusursuz simyamızı taktık abi. Geriye elzem olan bir yakut kaldı. Muhtemelen önümüzdeki günlerde de bunu takarız ya. Bir aksilik olmazsa bon biriktirip. Abi şimdi sunağa geldim. Yalandan bir kendi itemlerimizle sunağı deneyeceğim. Bakalım hesap ne yapıyor? Kaç K hasar vuruyor? Duruma göre yarı insan dizmemize gerek var mı yok mu? Bunlara bakınacağım. Şöyle bir tane uygun bir oda varsa hemen oraya bir salayım hesabı. Duruma göre ok savunması artık ne gerekiyorsa dizmeyi planlıyorum. Belki kusuma bayağı iş görür. Bayağı hasar düşürürse gerek de kalmayabilir ya, bakalım. Artı yüz buz tılsımımız var. Biraz buna güveniyorum hasar konusunda. Onun dışında yaralı çok bir şeyimiz yok. Bir küpe, bir de yelpazeden gelen bir yarı var. Abi şurada biraz buzlu slot var aslında. Şunları da bir denesem mi yalandan? Duruma göre C arayıp bakarım yine de. Bu arada hasar konusunda hesap gayet iyi. Slotları tekliyoruz ya. Aynen öyle. Neredeyse slotları tekleyecek bir hasar vuruyoruz. Sanırım ayakkabıyı bir blokluya çevirmek lazım. Şu an gördüğüm üzere. Ama tabii müsait bir oda bulayım da ondan sonra bakayım. Şöyle bir yer buldum. Arkadaşım potu bitti anladığım kadarıyla. Evet abi, bakalım ne yapıyor Çar şimdi. Ee, slot bolluğuyla karşı karşıya kalınca biraz tıkanıyor gibi. Hesaba biraz bloklu itemler dizmeliyim dediğim gibi. Petimize engel emdirebiliriz. Petimizde engel de yok. Hasarımız iyi, en azından onu görmüş oldum. Sadece biraz defansa ihtiyacımız var. Şimdi gidelim o tarz ihtiyaçlarımızı halledelim hesabımızın. Ondan sonra buraya tekrar geleceğim. Abi şöyle artılı efsunlarımız var. Bir bu kadar da nesne de var. Daha indirmedim. Şu üç taneyi bir deneyeyim, daha sonrasını indireceğim. Yelpazemize yirmi büyü hızı, on iki zeka şeklinde bir şey gelirse şuradaki büyü kırığını düzeltebiliriz diye düşünüyorum. Ama efsun da çok fena değil aslında. Direkt de değiştirmek istemedim. Eskisinde kalalım. Güzel gelmedi. Lan bu niye böyle oluyor? Yine eskisinde kalmayı tercih ettik. Tekrar denedim. Eskiden devam abi. Evet, şimdilik beş tane daha indirdim. Birkaç tane daha deneyelim bakalım buna ne, ne geliyor. Kalınmaz abi. Bu da kötü geldi. Yok. Hadi son kez buna deneyeyim. Bir tane de zırha deneyeceğim yalandan. Maalesef güzel bir şey gelmiyor abi. Bizim zırhta da on bir yıldızı var. Diğer efsunları fena olmadığı için, güzel olduğu için pek değiştirmek istememiştim ama bakalım bir yirmi büyü hızı yanına güzel bir şey gelirse. Diğeri gibi on büyü hızı bir buçuk K I P geldi ama tabii ki eskisinde kalacağız. Abi hesabımızda büyü hızından yana çok kırık var. En azından hesaptaki kritik kırıklarını çözüp olabildiğince slotlara tek attırmaya çalışacağım. Şöyle bir tane kirin ayakkabı aldım. Üstü değişmelik sayılabilir. Valla ilk on kritik geldiğinde durmayı planlıyorum. Şöyle attım. Göremedik. Bir tane daha attım. Halen kritik yok. Bir tane daha attık. Yok abi. Değişelim. Ulan V S'lik bir şey yakalamayalım durup dururken şimdi. Bunların oranları full gelse. Abo. Değiştik abi. Bir daha değiştim. Sakın sakın bak V S'lik bir şey gelme. Farmımızı bozma bizim. Tekrar denedim. on beş ok beş kritik oldu bu sefer de. altıda ok savunması. <laughs> Abi on beş ok bloğun altına beş kritik ve altı ok savunması fena olmadı aslında bu ayakkabı ya. Şimdilik bir kalsın. Duruma göre hoşnut kalmazsak değiştiririz yine.
Onun dışında diğer eksiklerimizi halletmemiz lazım. Şöyle bir pet kullanıyoruz. Bunun H P'si defansı biraz düşük geliyor gözüme. Ayrıyeten de e, berserker yerine engel mi emdirsem bilemedim. Abi pazarda şöyle bir tane pet buldum. Kendime de kalıcı uzun ömürlü bir pet düşünüyordum. Neredeyse yüz altmış gün sonra bu pet efsunlanacak. Hazır şampiyon yapılmış da pet. Bizim karakterimiz de şampiyon dört. Şu anda bunu kullanabiliyoruz. Bunun zamanı geldiğinde efsunlamayı düşünüyorum. H P'si defansı da fena değil. Sanırım bir kez efsunlama atılmış buna. Valla bayağıdır düşünüyorum. Bayağıdır hesap ediyorum ama çok da kararsızlık iyi değil. Aldım gitti valla. Arkadaşa da ulaşamadım bu arada. Pazarlık isteyecektim. Şöyle bir tane boş nakliye de aldım. Kendi petimizi satmak üzere nakliyeye koyuyorum. Bunu pazar çarımıza verelim. Birazdan pazara kurarım. Evet, bunu da aktif edebiliriz. Hanemize hayırlı olsun. Pazara şöyle bir tane başlık atılmış. on yere on beş ok blok şeklinde. Valla bizim başlık da fena değil aslında ama yarı insan olmadığı için mecburen yeni bir başlığa geçmek zorundayım. Tekrar söyleyeyim, hesabımızda büyü hızı az olduğundan olabildiğince hasarımızı artıracak her türlü işi yapmaya çalışıyorum. Şöyle on yarı on iki zekada bir fiş almıştım. Bunu ya yelpazeye yansıtacağım ya da en kötü on iki zeka yirmi büyü hızlı bir tane fiş satın alacağım. İkisinin arasında kararsızım. Bunu da sanırım yine deneme yanılma yöntemiyle yapacağım. Şunu önce bir yelpazeye yansıtayım ben en iyisi ya. Abi yanıma da denemelik şöyle bir tane artı dokuz kardelen şapkası alıyorum. Biliyorsunuz bizim on x'imizde blok yok. O yüzden belki bu kaska geçmemiz gerekebilir ya da doksan altı level bir kask var biliyorsunuz, ort zarar direnişli. Belki de ona geçebiliriz. Evet, şimdi burada denemeler yapabiliriz. Arkadaşımızdan emanet grene küpe aldım bir tane şöyle. Bir tane de kardinal şapkası aldım ama bunu takmadan önce bir hesabımızın dayanıklılığına açıkçası bakmak istiyorum. Bakalım neler yapıyor ya. Biraz dayanıklılık konusunda sıkıntılarımız var. Yok değil. Ee, biraz da iyi bir odadayız. Yani şöyle ilk slot atlattıktan sonra bakalım toparlayacak mı abi? Yok abi, her halükarda bizim bu hesaba savunma dizmemiz lazım. Abi şöyle yalandan bir tane de bloklu kask almıştım. Bunu da deneyeceğim. Bakalım sonuç ne olacak? Yani bu olayı da sırf on x'i değiştirmemek ve petimizi engel emdirmemek için yapıyoruz ama bir ihtimal pete engel emdirebiliriz. Bakalım, şu an denemeye devam. Abi bizim pete engel şart gibi. Yani şu bloklu kaskı takmama rağmen yine de bir dayanma sorunu var. Abi zırhımızın efsunu değiştirmeye karar verdim. Buradan benim en az yirmi bir hızlı almam gerekiyor. Petin hızlandırmasını silip engel ekleyeceğim. Hesap çünkü dayanıklılık konusunda sıkıntı çekiyor. Yaklaşık bir ay boyunca sunakta olacağız. Bu hesabı tam teşkilat dayanıklı hale getirmem lazım. Haydi bakalım, bismillah deyip en az yirmi bir hızı bekliyoruz. İnşallah yormadan bunaltmadan gelir. Tabii yirmi bir hızı bekliyoruz ama yanında bir ok savunması da olsa vallahi hiç fena olmaz. Hesapta çünkü hiç ok savunması yok. O yüzden biraz sıkıntılar çekiyoruz. Lan yine göstere göstere on bir hızı gösterdi ya. Neyse, pazardan biraz ep alıp geleyim ben en iyisi. Abi şöyle diğer pazarımızda da üç yüz onluk bir satış olmuş. O parayı da üstüme aldım. Hemen şamana vereceğim. Bugün şu şamanı şu sunağı bir dayandıralım bakalım. Bunu şamanımızın üstüne aldım. Pazardan biraz ep çekiyorum. Ama şöyle bir üç K ep çektim. Her zaman lazım olacaktır. Şöyle biraz efsun nesnesi çekelim bakalım. Şimdilik yirmi sekiz tane almışız. Haydi bakalım, en az yirmi bir hızı bekliyoruz yine dediğimiz gibi.
Petimizdeki büyü hızını sildiğimiz zaman bayağı bir kırmızı olacak çünkü. İlk defa bir on beş ok savunması gördüm. Bir anda gelecek ya, inanıyorum. Ulan bir tane bile büyü hızı göstermiyor ya. Vay arkadaş. Biraz daha deneyelim bakalım. Hadi abi en azından bir yirmi büyü hızı. Yanına bir şey de istemiyoruz ya. Göster şunu artık. Ulan gele gele on büyü hızı geldi yine. Bak bir daha on geldi. Neyse en azından bir büyü hızı göstermeye başladı ya. Bir tane bile Efsun gelmez mi ya? Nasıl gelmez yani? Evet abi yine on büyü hızıyla kapattık günü. Evet abi son on iki tane Efsun nesnemiz kaldı. Deniyoruz bakalım. İnşallah yormadan bunaltmadan bunlarla getiririz. Çok fazla hep gitti. Yani Epivon'u aldığımız için biraz fazla geliyor açıkçası bize. Hadi ulan bir yirmi büyü hızı ok savunması ya. Yok gelmedi maalesef. Abi hesaba biraz ok savunması yapmak istiyorum. Onun için pazarda şöyle bir tane ruh kristali kolye var. Hem H P yenileme veriyor. Hem de on kritik on beş ok savunması var. Aynı zamanda da kırk büyülü S T R'si de altı yediye eklenmiş. Bu da hayırlı olsun. Evet şöyle bir üç K hep daha aldım. Bakalım bir deneme daha yapacağız artık. İnşallah yormadan bir yirmi büyü hızı gelir. Abi bu oyunda Efsun işleri gerçekten zor. Olabildiğince hazıra yönelmek lazım gerçekten. Neyse şöyle biraz daha alalım bakalım. Hadi bir beş paket aldım. Bismillah diyoruz abi. yirmi büyü hızı bir göster bize ya. Haydi bakalım. Lan sadece büyü hızı be. Abi şükür sonunda bir yirmi büyü hızı geldi. Üstüne de on büyü geldi de. Yani çok da iç açıcı bir efsun gelmedi açıkçası. Takalım gitsin ya. En azından yirmi büyü hızı oldu artık. Şimdi bunu yirmi büyü hızı yaptığımızda e, petimizde hızlandırma olmamasına rağmen şunları dört saniyede kullanabileceğim. yirmi büyü hızı on iki zeka alabiliriz. on yarıdan kırabiliriz. Zaten slotları tekliyoruz. Dur abi ben bir ayar daha verip geliyorum hesaba. Abi pazara da şöyle bir tane fiş eklenmiş. on iki zeka, yirmi büyü hızı, dört ok savunması var. Ufak ufak ok savunması diziyoruz bir yerlerden. Aldım gitti bunu. Üstü çok güzel. on beş ok savunması, on kritik. altı değişecek. Şöyle alayım bunu. Biraz bunun alt efsunlarıyla uğraşalım. Hatta benim arkada şöyle iki tane vardı. Normalde çok altı yediye de gerek yok bu arada. Her türlü tılsımdan hasar çıkarıyoruz ama gelirse de fena olmaz açıkçası. Şöyle attım bir tane H P geldi. Bir tane daha atayım. Zehirleme falan. Şöyle bir beş kutsama daha alalım. Hadi bakalım. Bir şey gelmiyor abi. Şöyle büyülü S T R falan gelse. otuz beş S T R kanama saldırısı geldi. Arada hesap oto atak da atacak bizim. Belki onlara faydası olur diye böyle bırakacağım şimdilik. Yine iki tane kutsamamız kaldı. Tamam, şimdilik bunu takalım. Evet, ok savunması kırk bire kadar ulaşmış. Bir yerden daha alsak fena olmayacak aslında. Bunu en azından kırk beşin ellinin üstüne çıkarmak lazım. Abi bunu da en iyi kostümden tamamlayabiliriz. yirmi bir yüzde on beş ok şeklinde bir kostüm olsa çok iyi gider ama maalesef pazarda yok. Hemen şöyle bir tane de engel B K alalım. Evet abi şöyle hızlandırmayı kaldırıyorum buradan. Bunun yerine engeli ekliyoruz. Hemen hızlıca gelişimini yapalım. Yani artık dayanması lazım hesabın, lütfen bir zahmet. Dayanmazsa artık en son ihtimal bir tane on x alacağız. Yani onu da alacaktım. Şu an won'umuz kalmadı ama belki Safir'le falan takaslayıp üstüne won falan verebilirdim. Blok delici ok blok şeklinde falan bir on x maalesef göremiyoruz. Hadi gidelim sunağa da bir kez daha deneyelim.
Bakalım abi bu kez dayanırsa artık envanter temizliği falan yapıp bir an evvel hesabımızı sunağa bırakacağız. Bu akşam Yutnori eventi başlayacak. O zamana kadar hazırlamış olduk hesabı, güzel oldu. Evet abi artık hesabı saldım. Müsait bir yer bulup deniyoruz bakalım ne olacak şimdi. Yani bu bize bu gidişte bir on x taktıracak gibime geliyor ama hayırlısı bakalım. Bu arada elementer koruma takmıyorum çünkü buraya eldiven takacağım. E, olabildiğince Yutnori tahtası elde etmemiz lazım. Bakalım şu an bir rahatladı da gibi ya. Evet evet hesap biraz daha rahatladı abi. Şu an son güncellemeden sonra bayağı iyi oldu. Ama gel gelelim ki bayağı bir bon gitti. Neyse en azından karşılığını alacağız. Burada bayağı bir Yutnori tahtası kasacağız. Öte yandan hesabımız level kasacak. Skill konusunda da çok beklemiyor bu arada. Sürekli atıyor. Ufak bir slot kalabalığı olunca bir tık zorlanmıyor değil. Biz de şimdiden şöyle bir otuz günlük yağma kartı hazırlayalım. Lan bir gün bir gün hep bir gün çıkıyor. Bir gün çıkıyor. Bunlar dışında nesne deposunda da vardır muhtemelen. Onlara da bakınayım. Aynen burada bir yedi günlük var. Başka da yok herhalde. Abi pazara şöyle bir tane kostüm atılmış. Tam da işimizi görecek tarzda. Ok savunması falan. Büyü hızı bir de H P'si var. Tertemiz içerik abi. Bunu aldım ve direkt taktım. Bunu da bir arkadaşımızdan almıştım idarelik. Bunu da atarız pazara artık. Abi şimdi hesabımızda sunağa gideceğim. Ufaktan yağma ayarları falan filan bunlarla uğraşacağım. Argos'tan biliyorsunuz en gizemli bilet atıyor. Bununla da sunağa girilebiliyor. Ee, baktım ki şöyle kesilmiş mi? Natanan da yok, kesilmiş gibi. Dur bakalım bir C'ye atayım. Böyle farklı bir C'ye geldim ki bu bossları kesiyorlar abi. Aşağı taraftakine gideyim. Orası uzak kalıyor ya, belki gitmemişlerdir. Aha aşağıdaki boss'u ellememişler. Hemen bir vuralım kafasına şunun. Ama biz buna bayağı da az vuruyoruz ha. Hadi bakalım attı mı? Gizemli bilet, gizemli bilet, gizemli bilet. Yok göremiyorum. Diğer ürünleri de almayacağım yerden ya. Natanan atmış C beşe. Neyse bunu temizleyelim. Bizden sonra gelenler olacaktır. Onlar burada fake boss'la karşılaşmasınlar. Abi burada anladığım kadarıyla kimse bir sonraki geleni hesap etmiyor. Ve sadece bir C'de Argos buldum. Diğer tüm C'ler Natanan dolu ya. Hani bu fake boss'ları kessek fena olmaz aslında ha. Ne dersiniz? Evet son iki C'ye kaldı. Bir tane Argos bulduk burada. Bunu bari keselim bakalım. Bir tane bilet verse de şimdilik sunağa girebilsek. Şimdilik bir tane bilet elde edelim de sonra devam edeceğim. Evet abi bilet gören var mı şimdi burada? Anında gizemli bilet gördüm. Son C'de de fake boss var. Bunu da hemen temizleyelim, artık sunağa gidelim. Ve on iki lagına takılmış bulunmaktayız. Birazdan ekran gelecektir, bekleyelim. Evet abi sunağa geldik. Kendime boş bir yerde buldum çok şükür. Abi bu bulunduğumuz oda şimdilik yeterli gibi görünüyor. Hesabımız oldukça da dayanıklı buraya. Bu arada şöyle bir aylık elmas kutumuzu da alalım. Bunu da unutmayalım. Evet abi artık Yutnori eventi de geldi bu arada. Şöyle bakalım yirmi beş gün sürecek. Hepimize hayırlı olsun şimdiden. Şöyle bir saat boyunca eldivensiz takılacağım. Bakalım eldivensiz ne kadar düşüyor. Onu da şuradan bakabiliriz. Nazarımızın yirmi bir gün yirmi bir saati var. Şurası yirmi saate düştüğünde bakalım kaç set kasıyor. Evet abi şöyle baktığımızda bir beş altı dakika geçmiş. O beş altı dakikada en fazla on tane kastı desek iki paket falan kasıyor ya site eldiveniyle. Şimdi şöyle biz eldivenimizi takalım. Bunun yanı sıra çırak sandığından çıkan eldiveni de aktif edeceğim. Bakalım şimdi durumlar ne oluyor. Yine ben şöyle bir zaman tutmaya çalışayım. on dokuz saat elli dört dakika. Burası on sekiz saat elli dört dakika olduğunda bir tekrar bir kayda gireyim ben.
Abi şöyle baktığımızda hemen hemen bir saat oldu. üç eldiveni taktığımızda bir saatte yaklaşık beş buçuk set kastı diyebiliriz. Bunu da günlük hesapladığımızda yaklaşık yüz otuz set yapıyor. Etkinlik ortalama yirmi beş gün sürecek. Bu da üç bin üç yüz set yapar. Yani yaklaşık on beş on altı paket yutnori tahtası kasacağız. Bakalım inşallah bir aksilik olmazsa. Evet abi, arkadaşımızdan şöyle bir kavun borç alıyoruz. Ee, yakutumuzu değiştirmeyi düşünüyorum. Pazarda bir tane yakut kalmış. Tam şaman yakutu. Hemen hızlı bir şekilde onu alalım. Ya çar dayanmaya dayanıyor ama dünyanın potunu yiyor. Bu da çok fazla sinir bozucu oldu açıkçası. Evet şöyle son bir tane kalmış pazarda dediğim gibi. Normalde geçtiğimiz günlerde dokuz yüz elli won falandı da şimdi Yutnori'den sonra sunak bayağı değerlendi. Bundan dolayı fiyatlar falan artmaya başladı. Çekelim gitsin açıkçası, elli yüz won artık düşünmüyorum. Evet kerpitenimizi de Yakut'a tıklıyoruz bakalım. Tabii ki E T P olarak geri iade ediyor. Yeni Yakutumuz da artı altıya kadar basılmış zaten. Hemen bunu da taktık. Hanemize hayırlı olsun abi. Ne diyelim. Şöyle defansımıza bakınca bin yedi yüz yirmi ikiye ulaştı. Yani artık dayanmazsa da hesabı bozarız en kötü, ne yapalım. Bu arada şunu da göstereyim. yetmiş beş won'a şöyle bir başlık buldum pazarda. Üste on yarı getirmeye çalıştım ama yani öyle bir imkansız bir şeymiş ki. dört beş kayıp yedi, en fazla beş yarı görebildim. Artık elimdeki hep bitince mecbur bu efsunda kaldım. Allah az bir şey de bu hesabın üstünde bir hep kalmış. Şöyle birlikte deneyelim bunu da yolda giderken. Sadece bir on yarı istiyoruz ya. Vallahi başka bir şey değil. Gelmiyor abi. Yok. Son efsun. Neyse önümüzdeki günlerde yine bununla bir uğraşırım ben ya. Takalım şimdilik. Biliyorsunuz kaska bir türlü on yarı getiremedik. Depomuzda da yedi tane efsun nesnesi unutmuşuz. Ben hızlı bir şekilde beraber denemek istedim şunu. Bakalım ne geliyor. İlkinden bir şey göremedik. İkincide de bir hayır yok. on ok on şeytan on ölümsüz yaramaz. Hayvanlı büyülü bir şeyler geldi. Rüzgarlı şeytanlı. Ulan oğlum ne kadar kötü geliyor bu efsunlar ya. on büyü yirmi ork on şeytan. Biz buna bir şey getiremeyeceğiz herhalde böyle giderse. Neyse takalım bakalım. Abi pazardan da yaklaşık yirmi yirmi iki paket civarında ay ışığı aldım. Serisinden bunları açacağım. Envanterimizde bir güzel ayarladım. Bir kutsama kağıdı ve zen çıkarsa onları da ön sayfaya koyacağım. Evet şöyle kutsama kağıdıyla zen fasulyemizi de ön sayfaya aldığımızda sıkıntı yok. Artık seri bir şekilde açabiliriz. Şimdi ben bu yirmi bir paket ay ışığını açıp geliyorum. Hesabımızda hiç kritik delici kalmadığından bayağı sıkıntı yaşıyorduk. Onu da halletmiş olduk. Aynı zamanda bayağı ejderha parşömeni de elde etmişiz. Güzel. Şu kutsama kağıdı ve zenleri de pazara atarız. Bol bol yaşamımız oldu. Ne yapacağız bu yaşamları bilmiyorum bakalım. Evet bunları da depomuza koyduk. Şimdi arkadaşımızdan emanet itemler aldık. Uyanışa uygun bir şekilde hesabımıza eldiven kasmamız lazım. Eldivenimiz bitti maalesef. Şöyle şu ürünleri takalım. Şuradan ateş ayakkabımızı da alalım. Vallahi üstümde ağam şahım pek bir item yok ama bunlarla olduğu kadar deneyeceğiz bakalım. Muhtemelen dayanırız herhalde ya bu simya paneliyle. Bilmiyorum da. Evet abi her şeyden önce hesabımızı bir Z Ç'de deneyelim bakalım. Eğer hesabımız buraya dayanırsa uyanışa da rahatlıkla dayanacaktır. Evet şöyle bir metin hasarımıza bakalım.
Bayağı az vuruyoruz ya. yirmi beş yirmi altı K vuruyor. Bu hasar nasıl artacak? Hesapta zerre S T R'li item yok. Full büyülü S T R. Skill'le kesmek de bayağı uzun sürüyor metinleri. Bu hasar pek tatmin etmedi açıkçası beni. Açıkçası daha fazla da masraf yapmak istemiyorum. Hadi gidelim uyanışa. Abi şöyle iki parça item de ninjamızdan alıyorum. Onda da idarelik itemler vardı. Bunlar daha fazla iş görecektir. Şöyle de bir tane çam fişi alıyorum. Buna da hemen bir on iki güç falan getirelim. Silah fişimize de şöyle tatlı bir şey geldi. Taktım gitti bakalım. Aklıma bir şey daha geldi. O kadar yutnori kasıyoruz. Bari şuradan da bir yutnori tahtası üretelim. Yaklaşık iki saat falan takılacağız abi. dört tane üretsem bana yeterli şimdilik. Geriye kalanı sonra üretiriz. Şimdi sunak için ayarlamış olduğum ganimet filtresini bir video kaydı almam lazım. Daha sonrasında bir daha uğraşmadan aynı ayarları olduğu gibi yapmak istiyorum. Evet. Evet, o halde hızlı bir şekilde uyanışa da girişimizi yapabiliriz. Açıkçası güncel hasarımı çok merak ediyorum. Efektleri de bir açayım. Evet, yutnori tahtamızda bastığımızda otuz iki otuz üç K gibi hasarlara ulaştık. Fakat Fakat hesap dayanma konusunda bir sıkıntı mı çekti? Ben mi yanlış gördüm? Abi şöyle biraz da savunma markası çekelim de hesaba. Bunu da hemen oto hava ekledim. Bir de şu ürünleri toplamasını istemiyorum. Bunları hemen bir bulup e, iptal edelim. Yalnız şu an otuz otuz iki K vurduğumuz hasar e, full kritikli vurduğumuzdan normal bir karaktere benzemiyor. Şamanda bence daha fazla hasara tekabül ediyor diye düşünmekteyim. Fakat şöyle bir sıkıntı var şu an oyunda. Abi slotlar hareket etmiyor ya. Niye oyun bozuldu böyle anlayamadım gerçekten. Şimdi ben hızlı bir şekilde uyanış yapıp daha sonrasında geliyorum. Bakalım kaç tane eldiven alacağız. Bu arada eldiveni de takmayı unutmuştum. Onu da taktım. Abi şu ufak çaplı kırmızı potları falan almamak için iksirleri kapatmıştım. Meğerse cesaret pelerini de iksirlerdeymiş. Ondan dolayı hemen onu düzelttim. Biraz eksik kasacağız cesaret pelerini ama olsun, sıkıntı değil. Asıl olayımız eldiven zaten. Onu da fazlasıyla şu anda stokluyoruz. Evet, bir saatimizi tamamladık. Bayağı da bir eldiven oldu. Aslında ikinci saati yapmasam da olur diye düşünüyorum ama açıkçası elimizde bolca stok olması için ve hazır itemler de bizdeyken bir tur daha gireceğim ya. Abi son eldivenleri de depoya bıraktım. Ee, toplamda yanlış saymadıysam seksen dört tane eldiven toplamışız. Yani on iki tane metin eksik kesmişiz aslında. Gayet yeterli ya. Vallahi bereket versin. Evet, envanterimi de gayet müsait bir hale getirdim. Hemen şöyle serisinden bir tur daha uyanışa girebiliriz. Ama galiba bu da son metnimiz artık. Bir daha metin resetlenmeyecektir diye düşünüyorum. Evet, buradan da son eldivenimizi almış olduk. Şöyle baktığımızda da sekiz buçuk paket civarında cesaret pelerini kasmışız. Normalde burada dokuz paket falan kasılıyor. üç beş metin kaçırıyoruz herhalde. Şu yarım kalmış. Olsun, yine de güzel ya. Orman metinleri çıktı ama maalesef şimdi dışarı atacak. Yutnori eventinin bitmesine de yirmi iki gün var. Vallahi bu yirmi iki gün süreçte bu eldivenler bize fazlasıyla yetecektir. Şöyle pazarımızda altı yüz doksan iki wonluk bir satış var. Şu parayı bir üstümüze alalım. Abi şöyle pazarda normal piyasanın altında bir fırtınalı seçim sandıkları var. Tabii fake değilse, ki değilmiş. Valla yaklaşık on bir won altına kurulmuş bunlar. Her birisinden on won kazansak fena olmaz. Acelem olmadığından yetmiş sekiz won'a ekledim pazara.
Abi şimdi pazarımızda beş yüz yirmi yedi wonluk bir satış var. Son bir tane fırtına seçim sandığı kalmış. Diğerleri satılmış. Ee, arkadaşımıza biliyorsunuz bir kavun borcumuz var. Şöyle bir beş yüz wonlu ödemek istiyorum. Evet, kendisine teşekkür ettim. beş yüz wonu verdik. Kaldı geriye beş yüz won. Envanterimize satılacak yine bayağı şeyler var. Şunları bir satalım ya. Şimdilik şöyle bir pazar daha kurdum. Yang limitine takıldık. Bunlar satılı dursun. Daha sonrasında envanterimize satılacak şeyler yine var. Evet, bu arada şamanımızın da sunakta keyfi yerinde. Fakat şu anda kırmızı iksirimiz bittiği için yaşamla devam ediyoruz. Çok da fazla yaşam harcamıyor gerçi ama aşağı inmeden bir video kaydı almak istedim. Bu arada eventin bitmesine de yaklaşık on altı gün var. Bu süreçte yedi yüz altmış dokuz tane yutnori tahtası kasmışız. Yani günlük ortalama yüz tane falan kasıyoruz herhalde. Elimden geldiğince de yirmi dört saat aktif bir şekilde bırakmaya çalışıyorum. İlk günden bu yana on üç tane pet kitabı sandığımız olmuş. Sanırsam bunu da bir haftada falan kastık. İstiridye bir iki paket pazar çarlarımıza verip sattığım oldu. Bunlar bir buçuk günde falan birikenler. Şimdi muhtemelen benden item tanıtımı bekleyen arkadaşlar da vardır. İtemlerin neredeyse çoğunu bu videoda aldık ama almadıklarımız da var. Sırasıyla şöyle ben bir itemleri sizlere göstereyim. E, hızlı bir şekilde göstereceğim. Siz duraklatarak bakarsınız. Silahımız bu şekilde. Şöyle kaskımız, buz tılsımımız, kalkan, küpe, kolyemiz, şöyle bilezik, eldiven, zırh, kemerimiz dokuz, şöyle ayakkabı, kuşağımız, kostümümüz, şöyle başlık, bu da silah fişimiz. Petimizi de gösterecek olursak on sekiz E P, on dört defans, canavar, berserker, engel şeklinde. Ve elimden geldiğince de nesneye düştükçe astrabel almaya çalışıyorum. Birkaç gün önce gelmişti, tekrardan bunu yeniledim. Hemen şöyle simya panelimize de gelecek olursak çift beceri elmasımız var. Şaman yakutu takıyoruz. Şöyle yeşim, safir açmadığım için göstermeyeceğim. Grena, onyx, bu da ametistimiz abi. Otomatik avda da kullandıklarım şöyle gördüğünüz gibi skill'lerin süreleri falan. Toplam büyü hızına da bakalım beraber. iki yüz elli beşte büyü hızımız var. Biyologda Tugis'te şu anda. Normalde şimdiye kadar biyoloğun bitmiş olması lazımdı da biz biraz üşengeçlik ettik. Şimdi ben hesabımızı falan indireceğim. Envanterini temizleyeceğim. Bu arada almış olduğumuz pet de şampiyon on olmak üzere. Şu anda üç tamlık falan veriyor. Bilmiyorum bunun artışları nasıl gidiyor, iyi mi gidiyor şu an? Pek bu konuda tecrübemiz olmadığından bilmiyoruz. İsterseniz bu bölümümüzde şimdilik buraya kadar olsun. Umarım izlerken eğlendiniz, keyif aldığınız güzel bir bölüm olmuştur. O halde şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.